Hayat akıp giderken elimizde kalan ile hayal ettiklerimiz bir noktada hep çakışıyor. Sabrettiklerimiz ile tahammül ettiklerimiz birbiriyle örtüşmüyor. Her şey hayat etrafında dönüyor. Bir insanın var olabilmesi için her şeyin var olması gerekirken kalp gerekiyor mesela, böbrek gerekiyor, nefes alabilme yeteneği gerekiyor, böbrekler gerekiyor, kan akışının daima durmaması gerekiyor, çalışması gerekiyor, uykuda bile kalp atışlarının olması gerekiyor. Bir insanın hayatta kalabilmesi için her şeyin, dünyanın çalışması gerekirken kaderin en güzel cilvesi de bir insanın yok olabilmesi için, bir insanın eriyip çürüyüp ölmesi için tek bir şeyin olmaması yeterli oluyor. İnsandan kalbi çıkarırsak insan yok olur. İnsandan beyni çıkarırsak insan ölür gider. İnsandan nefes alabilme yeteneğini eksiltirsek eriyip gider. Her şey hayat etrafında dönüyor. Günümüzdeki işler de bununla doğru orantılı güzel kardeşlerim. Bugün bir insan iş yapmaya çalışırsa, yapmak isterse, bir proje elinde olursa hayat olan yerlerde açar. Hayat olan yerlerde dükkanını açar. Hayat olan yerlerde işini sürdürmeye çalışır. Bugün çölde insan olmadığı yerde hiçbir insan iş açabilir mi? Açsa o iş devamlı olabilir mi? Dedik ya, her şey hayat etrafında dönüyor. Peki bu kadar önemliyken hayat, bu kadar önemliyken ömür, biz o hayatı nasıl değerlendiriyoruz? O hayatı nasıl idam ediyoruz? O hayatla nasıl bir yol izliyoruz? Hedefimiz ile bulunduğumuz konumu, istediklerimiz ile, hayal ettiklerimiz ile mecbur kaldıklarımız ne kadar birbiriyle örtüşüyor? Yoksa kuş misali kafeste miyiz? Balık misali akvaryumda mıyız?
Ruhumuz öldüğünde, beden cesede dönüştüğünde yoksa biz yürüyen ölülerden miyiz? Yoksa biz yürüyen cesetlerden, ölü ruhlardan mıyız? Kardeşlerim, ömür sermayesinin çok kısa olduğu bu dönemde ve yapılması gereken işlerin çok olduğu bu dönemde duruşumuz ne olmalı? Nasıl olmalı? Nasıl bir yol izlemeliyiz? Evet, bu kadar engebeli, bu kadar dağdağlı geçen sıkıntılı günlerde sarılmamız gereken şey sabırdır. Sabır kurtuluşun anahtarıdır. Ya sabır demek yerine ya sabur demek faydalı olacaktır. Çünkü es-sebur Allah'ın esmasının girdiğinin vaktidir. Bugün bir insan durduk yere sağlamken El Şafi diyebilir mi? Allahu Teala o kulun Şafi demesi için önce onu hasta ediyor. Allah hem imtihan ediyor hem de imtihan ettiği kuluna yardım ediyor. Sabır, başına gelen olayların hikmetini bilmektir. İsyan etmek değildir. Bugün başımıza bir şey gelmişse onun altındaki olayı iyice teslimiyetle, tevekkül ile irdelemektir, araştırmaktır, sahiplenmektir. Sabır, baş sıkmak, diş sıkmak değildir. Baş sıkarsan başın ağrır, diş sıkarsan dişin dökülür. Ama sabırın Allah'ın bize verdiği bu gibi nimetlere sabrın bize öğrettiği şey beklemek değil, mücadele etmektir. Bugün güzel kardeşlerim, hayatla girdiğimiz bu sohbette sabırla devam ediyoruz. Şimdi dışarıda bir yangın çıktığını düşünelim ve arabaların yandığını düşünelim. Araba sahibi olan kardeşlerimiz direkt cama çıkar değil mi? Benim arabam yandı mı diye. Peki yan odadaki oğlunun, evladının, eşinin, çocuğunun, babasının, annesinin, abisinin, ablasının imanı yanıyor. Neden aynı hassasiyetle önemsemiyor?
Çünkü insan neye sahip oluyorsa, neye sahip olmak istiyorsa onu önemsiyor. Peki bu demek oluyor mu? Biz dünya malını imanımızdan daha çok sahipleniyoruz. Peki bu demek oluyor mu? Biz insanları Allah'tan daha çok üstün tutuyoruz. Bir araba kadar değeri olmayan imanın ahirette ne gibi faydası olacak ki bizlere? Ahirette birden çok sualler sorulmayacak mı? İmanımın bu kadar önemli olduğu bu zamanda, ahir zamanda, bilginin bu kadar önemli olduğu bu ahir zamanda arabalar mı daha çok önemli olacak? İman aklın üstündedir güzel kardeşlerim. Ne kadar çok bilirsek bilelim, ne kadar çok araştırırsak araştıralım, ne kadar çok kitap okursak okuyalım, Allah'ı bilmeyen bir kul cahildir. Rabbisini tanımayan bir kul cahildir. Onlarca kütüphanesinin içinde kitaplar var. Onlarca futbolcunun adını, soyadını, ayak numarasını, yeteneklerini biliyor. Onlarca dizi oyuncusunun gelmişini, geçmişini, hayalini, sapını sapını biliyor. Ama ahirette, kabirde sorulacak soruların cevabını bilmiyor. Bildiği gibi amel etmiyor. Ahir zaman bu güzel kardeşlerim. Ahir zaman bu. Bilgiden daha çok gerekli bilginin önemli olduğu çağ bu çağ. Allah kaçılacak bir liman değil. Allah sırt dönülecek bir yol değil. Allah sığınak ve kurtuluştur. Ne mutlu ona sığınana. Ne mutlu kurtuluşunu, huzurunu, malını, mülkünü, nasibini onda bekleyene. İnandığı davada kendini feda edemeyenler, davasında nasıl yükselmeyi bekliyor? Lüks koltuklarında, lüks evlerinde oturup da bu imanın selametini, ümmetin selametini düşünmeyip sadece şikayet kısmında olan insanlar nasıl cennete girebileceğini düşünüyor? Her gün kırdığı kalpler bini aşmış insanlar, bir kalbe giremeyen insanlar nasıl cennete girmeyi düşünüyor? Var gelin siz onu hesap edin. Var gelin onu siz hesap edin. Varlığımızın temeli güzel kardeşlerim, vahdehu la şerikeledir. Allah birdir. Onun eşi dostu yoktur. Allah'ın varlığı ve birliğidir. Varlığımızın temel sebebi budur. Peygamberlerin, evliyaların, asfiyaların ve onlarca önemli zatların, velilerin, mücahitlerin bütün kitaplarını araştırın. Bütün söylemlerini araştırın. Ortaya tek bir cümle çıkacak. Tek bir cümle. La ilahe illallah. Sadece bu cümle etrafında mücadele etmişler, şehit olmuşlar, hicret etmişler, aç kalmışlar, zorluk çekmişler. Bilmek hayatın etrafında. Oysa hayat uygulamanın ta kendisi değil miydi? Oysa hayat yapabilmenin, aksiyona dökmenin, er meydana çıkmanın adı değil miydi? Uygulamanın ta kendisi hayat değil miydi? Peki uygulama olan bir hayatta onu uygulayan bir elçi olmak zorunda değil mi? O elçi de, en güzel elçi de Rabbel Aleminin rahmeten lil alemin dediği Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam değil mi? Bakıyoruz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın herhangi bir örneğine, herhangi bir sünnetine ve hadisine bir kere sımsıkı sarılsak, bir kere irdelesek, bir kere o hareketin içine girsek bizi koskocaman, rengarenk tohumlarla açılmış bir fidan bekliyor. Güzellik bekliyor ve hepsinin temelinde La ilahe illallah yatıyor. La ilahe illallah. Peki bu güzel elçinin, peki bu rahmeten lil alemin olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın, peki Resulullah'ın bize bıraktığı davaya evdeki namusumuz kadar değer vermez isek, Sonumuz ne olacak? Sonunu iyi düşünen güzel kardeşlerim, bugününe sımsıkı sarılır. Bugününe sımsıkı sarılan Allah Resulü'nün izinden gider. Allah Resulü'nün izinden gidenler ise ona benzemeye çalışır. Bir insan dünya ile oyalanırsa peki Allah Resulüne nasıl benzeyecek? Allah Resulü'nü nasıl bulacak? Dünyanın rengine kapılan bir insan Allah'ın emirlerini nasıl bulacak? Dünyada kalma planını yapanlar ahirette nasibi olmayanlardır. Bu dünya herkese sözler verdi güzel kardeşim. Herkes de evlendiğini sandı. Herkese nişanlandı halbuki. Ama kimsenin olmadığı, kimseye sahip bırakılmadı. Sonra diyoruz ki bu dünya için çalışıyorum, bu dünya için çalışıyorum, ahiret için çalışıyorum, bu dünya için çalışıyorum. Mal, mülk sahibi oluyor, sonra değişti diyor o insan. O insan mal, mülk sahibi oldu diye değişmedi. Mal, mülk, şan, şöhret, kadın, çocuk, para, pul insanı değiştirmez güzel kardeşim. İnsanın kişiliğini ortaya çıkarır. Dünyada kalma planını yapanlar ahirette nasibi yoktur. Bizler ise sanki cennette müjdelenmiş gibi dünyanın çukuruna dalmışız. Çıkmak bilmiyoruz. Çıkma planı yapmıyoruz. Ama güzel kardeşim, sen de takdir edersin ki Allah bugün verdiğini yarın alabilir. Bugün vermediğini yarın da verebilir. Biz kul olarak, biz bir Müslüman olarak, biz bir insan olarak verildiğinde, alındığında değişmek için değil, kul olmak için ve o anda kulluğumuzu göstermek için sebat etmemiz lazım. Dimdik durmamız lazım. Çünkü Allah bize bunu nasip ediyorsa kulluğumuzun ne durumda olduğunu merak ediyordur. Ama birkaç mal sahip olduktan sonra sahabenin baş koyduğu yola biz taş koyarsak onlara nasıl benzeyeceğiz? Onların talep ettiği cennete biz nasıl talep olacağız?
Talep ettiklerinden nasıl talip olacağız? Biliyorsunuz ki talep etmek kökü talebe etmekten gelir. Talebe olmak gerekir. Aynı talep ettiğimiz cennete gireceğiz. Aynı cenneti nasıl talep ederiz? Aynı cenneti nasıl isteriz? Allah yolunda talebe olmak gerekir. Talebe olmak lazım, cenneti talip etmek lazım. Talip ettiğimiz şeylere, sahip olduğumuz şeylere, sahip olduğumuz sandığımız şeylere hiç gitmeyecekmiş gibi hesaplarsak, hep var olacakmış gibi hesap edersek, gün gelir yok olur gideriz, hüsrana uğrarız. Bu noktada bu gibi nifakları, bu gibi sıkıntı ortamları ortadan kaldırmak için infak etmek lazım. İnfak da Allah rızası için vermek lazım. Allah rızası için sevmek lazım. Bu vermek böyle 10 tane tişörtü olup da bir tane vermeye benzemiyor. Yürek yanmadan infak olur mu? Geceleri uykularımız kaçmadan infak olur mu? Ciğer yanmadan infak olur mu? 10 tane tişörtün varken o delikanlılığı yapabilirsin ama 2 tane tişörtün varken ki delikanlılığı da yapmak da önemli olan. Vermenin tadına bir kere insan erişti mi, ömrü hayatında hep veren tarafta olur. Allah bize verdiği bütün nimetleri biz midemizi dolduralım, dolaplarımızı dolduralım diye değil, biriktirelim diye değil, kul olalım diye, ona daha çok yakın olalım diye veriyor. Bakıyoruz sahabe efendilerimize, kimileri zengin, kimileri varlıkla, kimileri yoklukla sınanıyor. Ama cennetle müjdeliler ama gece yatmadan korkuyla yatıyorlar. Acaba bugün Allah rızası için layıkıyla bir şey yapabildim mi? Acaba Allah'ın emirlerine uyabildim mi? Acaba Allah'a sırt döndüm mü? İşte korku ile ümit arasında kocaman bir kulluk vardır. İman vardır.
Böyle olunca korkunun peşinden gitmek yerine ümidin peşinden gitmek ve ikisinin arasında kulluğumuzu sabit kılmak en verimli şey olsa gerek güzel kardeşlerim. Ve insan bulunduğu yere kök salmalı. Kök saldıkça o köklerden güller çıkmalı. O güller insanlara umut olmalı, güzellik olmalı. O güzel kokan güller insanların yolunu aydınlatmalı. Ve bambaşka insanlar arasında görünmeyen bağlar olmalı. Ve bu bağın temelinde sadece Allah rızası olmalı. Çünkü Allah söz konusuysa Allah'tan başka bağ yoktur. Bugün anne baba rızası önemlidir. Eş rızası önemlidir. Ama Allah'tan sonra önemlidir. Allah'ın rızası merkeze koyduktan sonra insanlar arasındaki ilişkimizi güzelleştirmemiz lazım. Tam da bu noktada zaten ümmetin selameti için, ümmetin aydınlığı için sen ben yok güzel kardeşim. Biz varız. Sen ben yok güzel kardeşim. Allah Azze ve Celle var. Allah bizi birbirine denk, birbirine bir, birbirine birlik eylesin. Allah bizi iyi insanlarla karşılaştırsın ve bizi de iyi insanlardan eylesin. Bugünkü sohbetimiz buydu güzel kardeşlerim. Hayattan biraz bahsetmek istedik. Sabırdan biraz bahsetmek istedik. Biraz sahabelerden bahsetmek istedik. Allah ile olan bağımızdan biraz bahsetmek istedik. Sürçülisan ettiysek affola. Hakkınızı helal edin. En güzel emanetsiniz. Selametle.